Zaman arkanız dönüp de bakarsanız liderleriyle benzer göreceksiniz. Dikkat edin yani.
Bizim silahımız karanfiller eline taktın ya.
Ne yapıyoruz? Tanıyormuş gibi mi yapacağız?
Tanımıyoruz, evet.
Ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, polise karanfil mi atacaksınız? Ne
Evet hocam, polise götürüyoruz.
Polislere karanfil atmayı mı düşünüyorsunuz?
Polise götüreceğiz.
Ama bu da şiddet eylemi sayılabilir bak. Siz de yeni çapulcular polise karanfil mi atacak yani?
Onları sevgiyle kucaklıyorsun.
Sevgiyle kucaklıyoruz.
Yumuşasınlar.
Biber gazına karşı karanfil.
Aynen.
Biber gazına karşı karanfil.
Barışı emreder, barışı.
Güzel, evet. Evet, devrimci Müslümanlar yürüyor. Taksim'e doğru.